Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz ve beş dakikada hazırlayabileceğiniz muzlu harika bir pasta tarifim var. Tarif birazdan bu kanalda sizlerle olacak. İç dokusu ve görünüşüyle gerçekten de harika bir tatlı. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle beş dakikada hazırlayacağınız ve sevdiklerinizle doyasıya paylaşabileceğiniz bir tarif hazırlayacağız. Tarifimin yapımına hemen başlıyorum. Bir paket krema hazırlayacağım. Krem şanti yapıyoruz. İstediğiniz bir krem şanti markasını kullanabilirsiniz. Bir su bardağı süt. Bu tatlıyı beş dakikada hazırlayacaksınız ve bütün sevdiklerinizle severek paylaşacaksınız. Buna çok eminim. Ve aynı zamanda çok da besleyici bir tatlı. Bu tatlının içerisinde peynir var. iki yüz elli gram kadar tuzsuz lor peyniri kullanıyorum. Onu da tatlımın hazırladığım krem şantimin içerisine ekliyorum. Evet. Daha sonra elli gram kadar yağ kullanıyorum. Tereyağı kullanıyorum. Ve tekrar çırpmaya devam edeceğim. Krem şantim hazır oldu. Şimdi ben bisküvilerimi hazırlarken krem şantimi buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi alüminyum folyo kestim. A dörtten biraz daha büyük. Bu tarifim için on iki tane eti burçak bisküvi kullanıyorum. Sizler evlerinizde hangi bisküvi varsa onu kullanabilirsiniz. Ben burçak bisküviyle çok sevdim bu tarifi. O yüzden burçak bisküviyle yapıyorum. Ama normal petibör bisküvi varsa onunla da olur. Daha önce daha uzununu yapmıştım. Bugün daha kısasını yapacağım. Ee, uzununu toparlamak biraz zor oluyor. Onun için de streç filmle toparladım ben. Onun da resmini videonun şurasında ya da şurasında sizlere göstereceğim.
Sütle bisküvilerimi ıslatıyorum. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Uzun süre kalmasın içinde. Şöyle iki tane daha bisküvi ekledim. beş sıra yapacağım. Şöyle bu şekilde tabanımı hazırlıyorum. Sonra hazırladığım krema karışımı görüntüsü bu şekilde. Bunu güzelce tabanıma sürüyorum. Sürerken biraz zorlanabilirsiniz. Ben kremamı güzelce yaydım. Bir dört tanelik daha kremam arttı. Ben arkasından bir dört tane daha çalışacağım bu kremayla. Şimdi bir tane tüm muzumu içerisine güzelce yerleştiriyorum. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde. Ve kalan yere de şöyle bir parça muz daha kullanacağım. Muzlarımı yerleştirdikten sonra iki uçtan şu şekilde ellerimi yerleştirip güzelce bir üçgen formu veriyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu şekilde. Şimdi ben tatlımı bu şekilde buzdolabıma yerleştireceğim. Ve bir yarım saat kırk beş dakika kadar tatlımı orada bu şekilde bekleteceğim. Güzelce şekil almasını istiyorum.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı seviyorsanız beğenmeyi lütfen unutmayın.
Benim tatlılarım hazır. Bir tane burçak bisküviyle hazırladığım var. Malzemem fazla olduğu için bir tane de petibör bisküviyle hazırladım. Onu bugün e, çikolatalamayacağım. Sadece burçak bisküvili olanı çikolatalayacağım. Şöyle alayım onu. Şöyle açıyorum. Şu şekilde. Normal bir bıçak ya da bir spatula yardımıyla şöyle alıp tabağınızın üstüne çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Şimdi üzerine çikolata erittim ben. Şöyle bir poşetin içerisinde sıcak suya koydum ve orada erittim. Ucunu hafif kesiyorum ve çikolata servisini de çikolata sosunu da üzerine ekliyorum. Yapımı çok kolay bir tatlı. Bütün deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.